Müslüman erkek düşünelim. Hem mevki makam sahibi hem de güzellik sahibi bir kadın bu adamı talep ediyor. Allah muhafaza gayrimeşru şekilde zina etmek istiyor. Bu teklifte bulunuyor. Fekale, bu da diyor ki inni ehafullah, ben Allah'tan korkarım. Bununla alakalı Ruhul Beyan'da geçen bir kıssa var. Miski Dede diye geçiyor. Miski Dede Osmanlı zamanında yaşamış mübarek bir insan. Kendisi hiç koku sürülmediği halde her tarafa mis kokusu saçıyor. Yani kendisinden her tarafa mis kokusu yayılıyor. Ondan lakap olmuş Miski Dede diyorlar. İsmi meçhul. İsmini bilen yok. Buna, bu Miski Dede'ye bu meselenin sırrı soruluyor. Hani nasıl oldu da sen hiç koku sürüldüğünü görmüyoruz. Devamlı da mis gibi kokuyorsun, çok güzel kokuyorsun. Yani bu nasıl oldu? Diyor ki ben gençliğimde, delikanlılığımda çok güzel bir çocuktum. Babam beni hiç kimseye, hiçbir yere çıkarmıyordu ki nazar değmesin diye. E, komşularımız dediler ki ya bu çocuk evde dura dura işte kendi başına kaldı. Hiç el, e, insanlar arasına çıkmıyor. Bunu en azından güvendiğim bir işe koy ki insanlar arasına alışsın. Babam beni diyor bir iş yerine koydu, manifaturacıya. E, orada çalışmaya başlarken dedi e, bir genç bir kadın geldi. Genç, güzel, alımlı bir kadın. Geldi, bayağı yüklü miktarda alışveriş yaptı ve bana dedi ki yani ben yüklü miktarda alışveriş yaptım. Bu poşetleri eve kadar götüremem. Almış olduğum eşyaları eve kadar götüremem. E, para da yanımda değil, para da evde. Bunu evime kadar taşı, hem paranı vermiş olayım hem de sana bir bahşiş veririm dedi. Ben de tamam dedim. Eşyaları aldım, kadının evine götürdüm. Kadın içeriye girdikten sonra, yani ben içeriye girdikten sonra diyor, kadın üzerime kapıyı kilitledi. Dedi ki zina edeceğiz. Yani gayrimeşru şekilde kendisini teklif etti. O dedi ki ben Allah'tan korkarım, işte inni ehafullah. Ben dedi Allah'tan korkarım. Ben bu işi daha önce yapmadım. Ben kötü bir insan değilim. Zina edemem dedi. Kadın tehdit etti. Eğer ki benimle zina etmezsen e, bağırırım burada. İşte bana kötülük yapmayı kastetti derim. E, seni alır götürürler. Allah muhafaza. Ya recim cezası uygularlar ya işte yüz değnek sopa vururlar. Ele güne rezil olursun. Benimle zina etmeyi kabul edeceksin dedi. Bu çocuk, yani o Miski dede gençliğini anlatıyor. Tamam demiş. Yalnız demiş bana bir müsaade edin. Defe hacet edeyim. E, ayak yolunu göster. Helayı. Helaya giriyor. Helanın deliğini, affedersiniz, elini sokuyor cemaat-i Müslümin. Oradaki katı pislikleri alıyor. Boynuna, boğazına, her tarafına sürüyor. Sonra dışarıya çıkıyor. Tamam diyor. Yani istiyorsan yapabiliriz.
Kadın diyor ki ya ben senden tiksindim, sen akıllı bir insan değilsin zaten, delinin birisin, tamam diyor. Kapıyı açıyor, çıkıyor. O gece Cebrail Aleyhisselam'ı görüyor rüyasında o miski dede. Cebrail Aleyhisselam kanadıyla bir sıvazlıyor cemaat-i müslimin ve diyor ki ahirette Allah-u Teala Hazretleri yapmış olduğun işten çok razı oldu. Ahirette Yusuf Aleyhisselam'a komşu olacaksın diyor. Artık uyandıktan sonra ölene kadar ne koku ne bir şey, Allah'ın izniyle her tarafa misk saçıyor. İşte güzellik sahibi, güzellik sahibi ve mevki makam sahibi bir kadın kendisini talep edip de inni ehafullah, ben Allah'tan korkarım, ben o kötü, kötü fiili yapamam diyen kişi de mahşer alanında Allah'ın gölgesinin altında gölgelenecek.